İstanbul. Hazreti Peygamber'in müjdesi, Osman Gazi'nin vasiyeti, Akşemseddin'in duası. Gemileri karadan yürüten, ya sen beni alırsın ya da ben seni diyen Fatih'in sarsılmaz iradesi. Hayalleri süsleyen ey şehir! Medeniyetimizin baş tacı, şehirlerin sultanısın. Sen bize emanetsin. Dünya var oldukça semalarında dalgalansın şanlı bayrağımız. Fethi Mübin'in 570. yıl dönümü kutlu olsun.